Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir FIFA 23 Kariyer Modu Fenerbahçe Rebuild videosuyla karşınızdayım. Bu maçımızda Türkiye Kupası'nda yarı final ilk maçında Fenerbahçe olarak Kadıköy'de Antalyaspor'u konuk edeceğiz. Bakalım nasıl bir skor bizleri bekliyor bugün. Ryan Kent, Dzeko, Emre Mor, Szymański, İrfan Can Kahveci, Fred, Oosterwolde, Djiku, Becao, Mert Müldür ve Livakovic ilk 11 ile sahada olacağım. Hemen maça geçelim. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Bakalım nasıl bir skor ortaya çıkacak.
Dass Sie heute alle zu diesem Spiel gekommen sind.
Maça biz başlıyoruz. Haydi Fenerbahçe.
Dazu begrüßen wir die herzlichen Mannschaften.
Oosterwolde bugün ilk 11'de. Uzun zaman sonra Ferdi Kadıoğlu dinlenmek için izin istedi hocasından, yeter dedi. Her maç oynuyorum ki. Sağ ayak vuruş. Kaleci güzel çıkardı İrfan Can'ın şutunu. İrfan açtı ortayı. Dzeko'ya doğru gelmedi. Top gelmedi. Szymański araya girdi. Djiku, Mert Müldür. Emre Mor önü boş vurdu. Az farkla dışarı çıktı top. Ah be. Çok güzel vurdu. Kaleci de ulaşamadı. Kaleyi bulsa gol zaten. Aferin Liva. Aferin oğlum. Gol yemek yok. Aferin. İrfan uzaklardan. Kaleci son anda dokundu be. Şimdi Dzeko vurdu kafayı direkt. Bir korner daha. Ryan Kent açtı ortayı. Dzeko yükseldi, vuramadı. Mert Müldür Szymański'ye. Bir vuruş geldi, Szymański direkt. Becao araya girmek istedi, olmadı. Antalyaspor geliyor şimdi.
Becao sarı kart gördü. Arda arda Antalyaspor'dan korner atışları. Emre önüne aldı topu. Hızlanırsa orada Emre bambaşka şeyler konuşabiliriz. Emre Mor. Bir çalım daha gelir mi? Geldi. Emre. Açtı ortayı. İrfan'dan mükemmel gol. Mükemmel gol, mükemmel gol. Bu arada sivrisinek ayağımı yedi arkadaşlar. Çok kötü ya. Ama İrfan'ın golü mükemmel. Sivrisinek İrfan'ın golünü engelleyemedi. İşte mükemmel burada. Harika bir voley ile bitiriyor İrfan Can Kahveci. Ve ilk yarıda 1-0'lık üstünlüğümüze sonuçlanıyor. 1970 abonemiz var. Neden 2000 olmasın? Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Antalya'da iyi geldi bu arada. Mert Müldür. Ulan durdu ya. Al işte al. Saçma bir gol. Orada Mert Müldür garip bir şekilde bıraktı topu. Tüm konsantrasyonum bozuldu, orada kaldık ya. Güzel paslaşmalar. Ryan Kent iyi girdi. Ryan Kent. Dzeko 2-1. Biraz rastgele bir gol oldu ama golü atmayı başardı Edin Dzeko. 2-1'i yakalıyoruz Kadıköy'de. Türkiye Kupası yarı final maçında. Durum şimdi 2-1, yeniden öndeyiz. Güzel kontrol Dzeko'dan ve güzel bir gol.
Tor durch die Gastgeber!
Fred harika girdi araya. Haydi bir de güzel şut. Kalecinin üstüne. Aa.
Aferin Liva. Aman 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 aman. 2-1 kazanıyoruz. Zorlu bir maç oldu. Ama kazanmayı başardık. Türkiye Kupası'nda Antalyaspor'u 2-1 mağlup etmenin ardından Fenerbahçe olarak lige geri dönüyoruz ve yine Kadıköy'de çok önemli bir maça çıkacağız. Gaziantep karşısında puan durumuna baktığımızda puanımız 77 ve Beşiktaş'ta sadece 2 puanlık bir fark var aramızda. Tabii ki de bu puan farkını korumak için Gaziantep karşısında galip gelmeyi istiyoruz. Bugün Tadic, Batshuayi, Cengiz Ünder, Lincoln, Fred, Dominguez, Ferdi Kadıoğlu, Osayi Samuel, Djiku, Serdar Aziz ve Livakovic ilk 11 ile sahada olacağım. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemli. Her gün sizler için videolar atıyorum derken maça biz başlıyoruz. Haydi Fenerbahçe. Ferdi Kadıoğlu.
Dennis Şahin, ich wiederhole, Dennis Şahin, bitte mal an
Harikasın. Ortalarla gelmeye çalışıyoruz. Batshuayi 1-0. Gol geldi Batshuayi. Atıyor golü Batshuayi. Tadic kesti, Batshuayi attı. 1-0. İşte gol. Michy Batshuayi. Harika bir gol attı Batshuayi. Kafayla Tadic'in güzel ortasında affetmedi Michy Batshuayi. Tadic burada kutluyor arkadaşını. Şimdi Gaziantep yeniden maça başlayan taraf.
Gastgeber, die Nummer 3.
Henrique araya girdi. Uf, harika bir çalım. Bir de güzel top gelir mi? Michy Batshuayi. Kaleci çok iyi çıkardı. Ama bunu atması lazımdı her halükarda ne olursa olsun. Michy Batshuayi'nin bence. Serdar Aziz'e doğru. Serdar'a gelmeden araya girdi defans. Erten Ersu'da kaldı top. Şimdi uzun top. Ferdi var orada. Uzun zaman sonra geçtiğimiz hafta Türkiye Kupası maçında ilk defa dinlendirilmişti İsmail Kartal tarafından.
Batshuayi kaleye baktı, vurdu. Erten çıkardı. Kaleye vurdu. Ulan be. Şimdi Batshuayi bastı orada. Liva. Ah be. Korner. Fred. Haydi son atak. Bir güzel top atsan Cengiz. Gol olacak ya. Evet, kaçırdığımız pozisyonlar var. Bir golümüz var. Bakalım ikinci yarıda bizleri neler bekliyor. 1-0 öndeyiz şu anda. Tadic aldı yine, götürüyor. Batshuayi ile çok iyi anlaşıyor bu maç. Batshuayi vurdu. Fred vurdu. Ulan kalecinin üstüne nasıl gitti o top ya? Fred'den harika toplar. Mükemmel bir gol. Batshuayi 2-0 yapıyor skoru. Tadic'ten yine enfes bir asist geliyor. Ama Fred'in pası da harikaydı. İşte burada Fred'den mükemmel top ve Batshuayi'nin golü. Michy Batshuayi. 2-0. Bırakmaya da niyeti yok hiç. Bir çalım. Attı Batshuayi doğru. Batshuayi kaleye baktı, vurdu. Ya bu defanstan. Haydi bu gol olsun. Ulan az farkla be. Yanında Fred var. Fred'le paslaştı. Bir orta denedi. Şık bir orta denedi. Olmadı. Ay. Niye? Batshuayi. Ulan be. Ryan Kent'i de aldım. Şimdi Ryan Kent. Aha gol. Çelemedi lan. <laughs> 3-0. Ryan Kent attı, 3-0 oldu. Biraz enteresan bir gol oldu.
Winning Eleven'de atardık böyle golleri eskiden. Ey gidi günler. 3-0 artık son dakika, maçta bitecek zaten ve maçta bitiyor. 3-0 net bir galibiyet alıyoruz Gaziantep Futbol Kulübü'ne karşı ve şampiyonluk, liderlik iddiamız devam ediyor tabii ki de. Şu anda lideriz. Evet arkadaşlar, iki galibiyetle bu videoyu kapatıyoruz. Biri Türkiye Kupası'nda, biri Süper Lig'de ve bir sonraki maçımız yarı finalde Arsenal'e karşı olacak UEFA Avrupa Ligi'nde. Bu videoyu izleyip beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.